Herkese merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Diyorum ki keyifler yerindedir, sağlık bomba gibidir, düşünceler pırıl pırıldır ve yine yeniden burada buluşmuşsunuzdur benimle. Bugün yine harika bir konu çünkü erkek takipçilerimizden ciddi böyle sistemler geliyor. Hep kadınlarla ilgili sorunları anlatıyorsun. Erkeklerle ilgili sorunlardan hiç bahsetmiyorsun. Merak etme, hemen anlatacağım ama öncesinde kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi, sonuna kadar da izlemeyi unutmuyorsun lütfen. Şimdi yaklaşık bir 10-12 video oldu galiba Düşünce Gücüyle İyileş serisinde. Hep kadınlarla ilgili sorunlardan bahsediyorsun diyorlar. Özellikle sosyal medya takipçilerim, sosyal medya hesaplarından beni takip edenler hiç erkeklerin sorunlarından bahsetmiyorsun. Peki o zaman dedim nasıl bir anket yapalım? En çok istediğiniz konular nelerdir? Çıka çıka kellik çıktı. Hay Allah'ım dedim, tamam hadi anlatalım bakalım kellikle ilgili neler yapabiliriz. Bu arada sürekli soruyorsunuz düşünce gücüyle kolunu iyileştiremiyor musun diye. Vallahi iyileştiriyorum sanırım çünkü çok kısa bir sürede kendine gelebildi artık. Derimde yavaş yavaş renkteki o kararma falan geçmeye başladı. Ama tabii çok şiddetli bir yanık olduğu için mecburen bu tedaviyi bu şekilde sürdürmem gerekiyor. Aynı zamanda o acıyı, kaşıntıyı, ağrıyı vesaireyi alabilmek için de sürekli bu kolumla konuşuyorum. Sevgili kolum, iyileştiğin için teşekkür ederim. Evet, bunu bana yaşattın ama buradan almam gereken deneyim nedir diye her gün soruyorum koluma ve cevapları da geliyor vallahi. Çok da güzel bir şekilde iyileşmeye devam ediyorum. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Kellikten bahsedeceğiz bugün. Özellikle bazen çok erken yaşlarda, bazen de ilerleyen yaşlarda erkeklerin korkulu rüyası olan bir hastalık demeyelim, genetik bir faktör diyebiliriz büyük olasılıkla. Son dönemlerde de işte artık o saçlarını kaybeden sevgili erkek takipçilerimiz soluğu nerede alıyorlar? Saç ekim merkezlerinde alıyorlar vesaire. Sonrasında da çok güzel sonuçlar ortaya çıkabiliyor ama ben her zaman doğallıktan yana olan birisi olduğum için çok da takip etmiyorum açıkçası söylemek gerekirse bu yapılan çalışmaları. Saç ekim merkezleri bana kızmasınlar lütfen, yaptıkları işleri takdir ve sevgiyle de karşılıyorum. Şimdi hep şöyle bir şey vardır, genetik miras diyoruz ya kelliğe. Kellik babadan oğula geçen bir faktör gibi görünse de aslında öyle bir şey yokmuş. Yapılan araştırmalar kelliğin dayıdan yeğene geçtiğini söylüyormuş. Dolayısıyla anne genleri bu durumda son derece etkili. Şimdi babadan oğula kellik geçmiyormuş. Dayıdan yeğene. Annemizin genlerinde ne varsa aynı şekilde erkek evlatlar olarak annemizin o genlerinden nasiplerimizi alıyoruz. Çünkü saç oranı, kafadaki saç oranı üretilen testosterona bağlı olarak değerlendirilen bir sistem ve bununla birlikte bunun seviyesini anneden gelen hormonlar belirliyor. Çok enteresan değil mi?
Şimdi günlük yaşamda normal olarak 80 ila 100 adet saç dökülmesini tıp camiası ve bu konuyla ilgili çalışan uzmanlar normal olarak değerlendiriyor. Ama bunun bir tık üstüne geçtiği andan itibaren piu tehlike çanları çalıyor. Aman dikkat edin, kellikle karşı karşıya kalabilirsiniz deniyor. Tabii stres çok büyük etken. İşte yanlış kozmetik ürünlerinin kullanılması, işte saç jöleleri, saç spreyleri, bununla birlikte şampuanlar, saç kremleri vesaire, bunlar son derece etkili. Aynı zamanda hormonal bozukluklar, demir ve çinko eksiklikleri bedendeki kelliğe neden olan etkenler arasında. Bununla birlikte protein eksiklikleri ve tabii ki genetik yatkınlık da son derece önem taşıyor. Ondan dolayı da bu sorunla karşı karşıya kalabiliyor sayın beyler, evet. Anneden geçen genler belirliyor dedik. Bu noktada çok enteresan bir ismi var. Dehidrotestosteron denilen bir madde saç dökülmesinin ana kaynağı olarak gözlemleniyor. Kadınlarda kellik biraz daha nadir görülüyor. İşte stres etkileri varsa, anemi varsa, yine hormonal bozukluklar varsa, menopoz dönemi yaşanıyorsa, bununla birlikte işte saç kıran gibi bir rahatsızlıkla karşı karşıyaysa ya da trikotilomani denilen saç koparma hastalıkları vardır bazıları, böyle çıt diye saçını koparır, dipten koparır vesaire. Tabii bunlar da kelliğe sebebiyet verebiliyor. Şimdi tüm bunların altında yatan neden, aynı zamanda trikotilomaninin de altında yatan etkenlerin arasında hem beylerdeki hem bayanlardaki saç dökülmesi ve kelliğin ana kaynağında bakın hangi duygular var? Korku, gerginlik, her şeyi kontrol altında tutmaya çalışma. Bir kere hayattan korkuyorsan korkularını serbest bırakman gerekli diye burada barın barın bağırmaktan yemin ederim yoruldum. Korkularını bir bırak. Korkular senin korkuların değil. Korkular senin kendi çocukluğunda yaşamış olduğun korkuların yetişkinlik zamanında karşına çıktığı zaman eşleşmesinden kaynaklanan korkular. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle kendinle ilgili bir içindeki çocuk çalışması yapman gerekiyor ki oradaki o duyguyu temizlemen, arındırman, affetmen ve bununla birlikte azat etmen gerekiyor. Korkularından arındığın andan itibaren, korkularını serbest bıraktığın andan itibaren hayatın bambaşka bir hal alacak diye boşuna söylemiyorum. Gerginliği bir bırak. Geril, geril, geril. Nereye kadar? Hayat zaten her dakika gerginlik. Sen müdahale edemediğin şeylere gerilmeye devam ettiğin sürece o müdahale edemediğin şeyler alacak başını gidecek. Sen öyle gergin kalmaya devam edeceksin. Hiç gerek yok buna. Bırak, biraz relax ol. Sakinleş. Her şeyi sen yönetemezsin. Her şey senin kontrolün altında olamaz. Hayatı kontrol altında tutmaya çalışırken bir bakmışsın ki gelmişsin 80 yaşına veleddalin amin. Hayatı kontrol altında tutmayı bırak. Hayatı yaşamayı seç. Hayatın güzelliklerini yaşamayı seç.
Bir kere şunu unutma. Sen istesen de istemesen de, kontrol etsen de etmesen de olacaksa olacak. Ölecekse ölecek. Sonuç zaten baştan belli. O yüzden sen ne kadar müdahale etmeye çalışırsan çalış, hiçbir şeyi değiştiremeyeceksin. Olması gerekeni olması gerektiği zaman da yaşanması gerektiği şekilde yaşayacaksın. Bir artık bunu anla lütfen, hayatını keyifli bir şekilde yaşamak istiyorsan. Eğer kendini sevmiyorsan, kendini onaylamıyorsan, hayata güvenmiyorsan bu saçta, kafada saç kalmayacak arkadaş. Ya koparacaksın ya kendiliğinden gidecek zaten. O yüzden kendini seviyor olman, kendini onaylıyor olman, hayata güveniyor olman senin baş kriterlerin arasında olması gerekiyor eğer kelliğine çözüm bulmak istiyorsan. Ha, bazen saç ekim ihtiyacı duyduğun zamanlarda hücrelere bakıyorlar, işte burada canlı hücre var mı, buradan kıl kökünü alıyorlar, buraya yerleştiriyorlar falan. Çok böyle atraksiyonlu bir işlem o işlem. Ama şuradaki hücrelerini öldürme be kardeşim, bırak. Düşüncelerini pozitif tuttuğun zaman her şey güzel olacak. Hatta ve hatta o saçlar dökülmüş olsa da kel de kalmış olsan aynaya baktığında vay be ne kadar karizmatik ve yakışıklı bir adamsın diyeceksin belki de kendine, ne biliyorsun? Bırak karşındaki insanların seni sevmesini, onaylamasını, sana yakışıklı demesini. Sen aynaya baktığın zaman kendini nasıl görüyorsun? Gerçekten böyle göz doldurur, yakışıklı, pozitif, mütevazi vesaire bir adam gibi görüyorsan zaten dışarıdan kimin ne dediği de çok da umurunda olmasın diye düşünüyorum ve düşüncelerini de bu şekilde yönetmeni tavsiye ediyorum sana. Bak gerçekten bunu uygula. Hiçbir şekilde yanlış bir şey söylemediğimin farkına varacaksın. Ama illa şöyle saçlarım olsun dalgalı dalgalı, ben onları jöleleyeyim, böyle janti şekilde dışarıya çıkayım demek istiyorsan da medikal tedavilerde bu konuda senin yanında olabilecek en önemli tedavi yöntemleri arasında bulunuyor. O yüzden yine de bunları yaptırmadan önce bir düşüncelerini değiştirmeyi dene. Bak neler değişecek hayatında. Bunları görmeni önemli rica ediyorum senden. Evet, umarım gönlünüz olmuştur. Sizlere de söyleyeceklerimin olduğunu gördükten sonra yarın yine yepyeni bir videoyla yepyeni bir sen için yolculuğumuza başlıyor olacağız. Yarın yine yeniden aynı saatte haftanın 7 günü olduğu gibi ben burada olacağım. Sen de benimle birlikte olmayı seçersen çok mutlu edersin beni. Gider ayak kanalıma abone olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi ve bu videoyu da beğenmeyi unutmazsan çok sevinirim. Ha bu arada senin gibi kellik problemi yaşayan arkadaşlarım varsa hemen bu videoyu onlarla da paylaş lütfen, olur mu? Seviliyorsunuz. Ben sizleri çok seviyorum. Özleyin beni. Yarın yeniden görüşeceğiz. Bay bay.